Herkese selam, ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Sevgili dostlar, geldik tamlamalara. Tamlamalar, tamlamalar, tamamlamalar. Evet, tamlama dediğimiz olay neydi? Tamamlamaydı, değil mi? Dün birazcık böyle ucundan ucundan konuşmuştuk. Ha, neyin tamamlaması? Şimdi bir ismin tamamlaması. Hocam hep mi isim olacak? Yok, arada ismin yerine geçebilecek kahramanlar var ya, ya da iki yüzlü olanlar. Onu nasıl isimlendiriyorsanız artık. Eğer hani bir şey lazım da orada olamıyorsun, onun yerine bir başkasını yolluyorsun. Bak onun bir başkası falan filan, bunlar ne olmuş oluyor? Zamir, adıl, değil mi? Şimdi tamlamalar dediğimiz şey, ne kadar da kalın yapmışlar ucunu kardeşim. Tamlamalar dediğimiz şeyi biz ikiye ayırıyoruz. Ne diyoruz? Bir isim tamlaması, iki sıfat tamlaması. Şayet isim tamlamasıysa ne yapacağız? Tamlayan ya da tamlanandan herhangi bir birisi zamir olabilir. Eğer sıfat tamlamasıysa şu tamlanan zamir olabilir. Tamam mı? Bu kadar. Peki şu belirtili isim tamlamasına geçmeden, geçmeden ben şurayı şöyle bir çiziversem müsaadenizle, tamam mı? Şöyle biraz tamlama ekleri, tamlama nedir, mantığı nedir, bununla ilgili böyle küçük bir giriş yapmak istiyorum müsaadenizle. Şimdi şöyle düşünelim. Bu tamlama, yani birbirini tamamlayanlar iki tane şey. Bir asıl olan, yani tamlanan, tamamlanan. Kim tamamlanacak? Bu. Bu tamamlanan asıl ögedir, değil mi? Asıl öge burada. Peki onu tamamlayan ne? O da tamlayan. Normal bir Türkçe diziminde, söz diziminde sıralama budur. Önce tamlayan gelir, sonra tamlanan gelir. Anlaştık mı? Kim tamamlayacak? Neyi tamamlayacak? Sıralama budur. Anlaştık mı? Güzel. Hareket hep şöyle gidecek. Peki hocam nasıl bir şey yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız sevgili arkadaşlar. Bu tamlayan dediğimiz kısmın eki ındır. Ne demek ın? Yani ın olabilir, in olabilir, un olabilir, ün olabilir. Ne demek efendim? Mesela bilgisayarın ekranı. Tamlanan eki nedir? İşte onun cevabı da aha burada geldi. O da i'dir, değil mi? I ne demek hocam? I demek i de olabilir, u da olabilir, ü de olabilir. Güzel. Bilgisayar ekranı dediğin an ekran I, tamlanan. Bilgisayarın tamlayan eki. Ekler nelermiş? In, in, un, ün, Tamlanan eki neymiş? I, I, U, Ü. Anlaştık mı? Güzel. Peki hocam bak bu ın, in nerede değişir biliyor musun? Zamir. Kişi zamirlerinde biz ne yapacağız? Özellikle birinci kişi, bak ne diyorum? Benim kalemim. Bak benim, benim. Bak ben, im. Sen, in. O, nun. Biz, im. Siz, in. Onlar, ın. Nerede değişti? Birinci tekil ve birinci çoğulda değişti. Tamam mı? Demek ki birinci tekil ve birinci çoğul şahısta ne yapıyormuşuz? Tamlayan ekini ım, im olarak alıyormuşuz. Im, im, um, üm. Peki. E hocam bu tarafta, e o tarafta da aynı şekilde. Tamlananda da yine aynı şekilde kurgulanmış olacak. Nasıl? Hocam benim ev im, senin ev in, onun ev i, bizim ev imiz, sizin ev iniz, onların evleri, değil mi? Ekler bu şekilde. Bunun dışında ne zaman çıkıyoruz? Bu hareketi yaptığımızda çıkıyoruz. Güzel. Şimdi mevzuya geri dönelim. Belirtili isim tamlaması diyelim mi? Diyelim. Tamlamanın eklerini konuştuk madem. Hadi sileyim şöyle bir tahtamızı. Mükemmel tahta. Gel bakalım. Geldik buraya. Şimdi tamlamalar, yani isim tamlamasını biz kaça ayırmıştık? Dörde ayırmıştık. Ne demiştik? Bir. Belirtili isim tamlaması. İki. Belirtisiz isim tamlaması. Üç. Takısız isim tamlaması. Dört. Zincirleme isim tamlaması. Tamam mı? Şimdi belirtili neydi? Hem tamlayan hem de tamlanan ek alacak. Eki alırsa o zaman belirtili isim tamlamasıdır. Tamam mı? Güzel. Ne gibi? İşte adamın dibi. <laughs> P iken B yaptık. Ne deriz? Ankara'nın ayazı. Değil mi? Tamlayan iki, tamlanan iki. Tamlayan tamlanan eklerini konuştuk. Şimdi dostlar şöyle bazı kurallar var. Belirtili isim tamlamasında. Onları şöyle küçük küçük hatırlayalım. Mesela ne deriz? Deriz ki tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. ÖSYM bazen sorarken ya da kitaplarda çıkan sorularda bazen bu şekilde bir hareket yaparız. Ne deriz? İşte aşağıdaki tamlamalardan hangisinde tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir. Peki normalde bak Ankara'nın ayazı değil de ne deriz? Ayazı işte Ankara'nın. Ama genelde bunu ayazı Ankara'nın şeklinde vermezler. Öyle verirsen anlaşılır. Ne yaparlar? Bunu buraya koyup bunu buraya koyarlar. Yani terse çevirdikten sonra araya da başka şeyler koyarlar. Ne gibi hocam? Şöyle hemen örneğini koyayım. Çocukları akıllıdır bu adamın.
Bakın normalde nedir bu? Adamın çocukları. Bak ne yaptım? Adamın çocukları. Çocukları tuttum, en sona attım. Buradaki gibi. Çocuklar gitti buraya. Adam gitti buraya. İkisi yer değiştirmiş oldu. Adamın çocukları. İşte bu şekilde atıldığından gözden kaçabiliyor. Aman dikkat diyeceğiz. Tamam mı sevgili dostlar? Peki başka? Sile sile yapsam olur değil mi? Sile sile yapsam olur. Mesela ne deriz gene? Tamlayanla tamlanan arasına sözcük girer deriz. Ha hocam aslında az önce onun örneğini vermiş oldum. Mesela ne diyeyim? Kadının yıllarca dinmek bilmeyen feryadı. Aslında olay ne abi? Kadının feryadı. Değil mi? Hep klasik kapının kolu, yolun kenarı, ağacın yaprağı, söğüdün fidanı, bilmem neyin bilmem nesi. Bak neyin nesi. Değil mi? Ve güzel. Kadının feryadı. Ama araya ne girdi? Yıllarca dinmek bilmeyen ne yaptık? Sıfat. Neyin? Tamlananın sıfatı. Hangi aşağıdaki tamlamalardan hangisinde tamlanan bir sıfatla belirtilmiştir, bir sıfatla nitelenmiştir gibi ayrı ayrı sorulabilir. Bakın nasıl feryat? Yıllarca dinmek bilmeyen. O zaman ne yapılmış? Nitelenmiş. Kadının bir feryadı. O zaman belirtilmiş diyeceğiz. Tamam mı? Ayrı şeyler olmuş olacak. Onu sıfatlar konusunda zaten işlemiştik. Efendim ya burada şimdi sıfatı verdik ya buna. Her ikisi de sıfat alabilir. İlla yer değişikliği, illa bir şey olmak zorunda değil. Hocam örnek, örnek hemen gelsin. Deriz ki mesela kimsesiz adamın, madem kadın dedik bir tane de adam diyeyim. Kimsesiz adamın neyi olsun? Yırtık ceketi olsun. Bakınız adamın ceketi değil mi? Ne bıraktım? Kimsesiz adam, yırtık ceket. Bunlar da ne olmuş sevgili dostlar? Sıfatı olmuş oldu mu? Her ikisine de sıfat vermiş oldum. Kimsesiz adamın ceketi de olabilirdi. Değil mi? Evet, güzel. Peki başka örnekler, başka kurallar verebilmek adına ne yapayım? Şuraları tekrar bir temizleyeyim müsaadenizle. Tamlayan da tamlanan da birden çok olabilir. Yani hocam hep bir tane bir tane verdik ya örnekleri. Ha, bunların sayıları birden fazla olabilir. Tamam mı? Buna takılmayacaksınız. Mesela ne deriz? Adaletin, güvenin, başka neler önemlidir bizim için? Samimiyetin, değil mi? Samimiyetin vesaire vesaire. Neyi deriz? Adresidir diyelim mesela.
Kim? Kim? <laughs> Kim üstüne alınıyorsa o. Tamam mı? Cümleyi öyle bitirdiğimizi say. Bakın, adaletin adresi, güvenin adresi, samimiyetin adresi. Ne yaptım? Tamlayan sayısını birden fazla yaptım. Üç tane. Aynı şekilde bunları da arttırabilirim. Mesela ne dersin? İşte görgüsüzün işte tavrı, oturuşu, kalkışı, söyleyişi, söylenişi. Koy da babam koy. Sonu yok abi. <laughs> Tamam mı? Evet. Başka mesela bir de şey diyebiliriz. ÖSYM'nin sordukları arasında tamlayan da tamlanan da düşebilir. Hani birden fazla olur dedik ya. Şimdi yok olması halini konuşalım mesela. Tamlayan da tamlanan da düşebilir. Bu özellikle anlatım bozukluğu mevzularında da çokça bize lazım olacak. Cüzdanı yine kaybolmuş desem mesela. Kaybolmuş. Şimdi bak, cüzdanı. Kimin cüzdanı? Onun cüzdanı. Senin cüzdanı oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu ne oluyor? Onun oluyor. Bak, onun cüzdanı. Buradaki onun nerede abi? Düşmüş. Normalde cüzdanı yine kaybolmuş cümlesinde tamlama var mıdır sorusunun cevabı tamlama yoktur. Ama derse ki hangisinde tamlayanı düşmüş bir tamlama vardır, o zaman vardır. Özellik belirtmediği müddetçe tamlama yoktur. Altını çiziyorum. Tamam mı? Ya işte ilerideki dükkan sizin değil mi desem, bak sizin dükkan değil mi? Orada da neyi düşürmüş oldum? Tamlanan düşürmüş oldum. E, en başta ilk girer girmez cümleme ne demiştim? Zamir mevzunu koymuştum. Tamlayan da tamlanan da zamir olabilir. Az önce söyledim ya, ne dedim? Neyin nesi? Kimin fesi? Değil mi? Onun arabası. Güzel mi? Güzel. Evet, onun arabası. Onun. Bunların hepsi nedir abi? Zamirdir. Zamirle kurulabiliyor. Bir de şey mevzu vardı. Tamlayan eğer ne diyeyim bir bütünün içerisinden alınıyorsa, bir çokluğun içerisinden alınıyorsa den ekini kullanabilir diye bir kuralımız vardı. Hatırlar mısınız? Ne gibi? İşte hani mesela ne diyelim? Çocuklardan birkaçı. Bak buraya da zamiri yapıştırayım. Bak bu ne abi? Çocukların birkaçı. Yani şunu demek istiyorum. Tamlayan eki olan ın in eğer bir çokluk içinden seçme yapılıyorsa, bir bütün içinden seçme yapılıyorsa den, dan şeklinde de kullanılabilir. Bunu unutmuyoruz. Hadi geçelim o zaman. Geldik mi belirtisiz isim tamlamasına? Hocam belirtili de ne yapmıştık? Tamlayan, tamlanan demiştik. Her ikisine de artı koymuştuk. Şimdikinin farkı birinci blok olan tamlayan eksi yiyecek, İkinci blok olan tamlanan artı olacak. Anlaştık mı? Şimdi gelecek kişi boş gelmeli. Dolu gelmesin diyor. Yerimiz yok kardeşim. Diğerinde yer istiyorum diyor. Bana öyle gel diyordu. Fark bu. Peki. Mesela ne deriz? Nöbet Akşamı desem. Bak nöbet ek yok. Akşam ı ek var. Oldu mu? Oldu. Gurbet adamı. Değil mi? Karın ağrısı. Değil mi? Başka ne deriz? Bir sürü şey deriz ya. Bir sürü şey deriz. Evet. Mesela görgü kuralı, söğüt ağacı. Değil mi? Falan filan. <laughs> Evet. Abi şimdi bak burada kıymetli bir kural var. Hani onu atlamayalım. Ne diyeceksiniz? Biz şimdi sıfat mıfat ekliyoruz ya. Ha, bu sıfat eklediğin sıfat tamlayana gelmişse o tamlayanın değildir, ekibindir. Hani şöyle bir şey vardır. Biz iki kişiyiz. Abi parayı sen aldığın zaman senin olmuyor. İkimizin birden oluyor. Ortak kırışacağız. Tamam. Ne demek istiyorum? Mesela desem ki yağmur isim, koku isim. Yağmur kokusu. Ne yaptım? İkinciye ek aldırdım, değil mi? Birinciye ek almadı. O zaman bu ne olmuş oluyor? Belirtisiz isim tamlaması oluyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi desem ki yağmur. Nasıl bir yağmur? Desem ki bak bu yağmur kokusunu baz alacağım. Nasıl? Diyorum ki her yana sinmiş kokusu. Bak kokusu her yana sinecek ya. Her yana sinmiş yağmur kokusu. Ekibin oldu artık bu, tamam mı? Bu her ne kadar buna gidiyormuş gibi gözükse de buna gitmiyor. Nereye gidiyor? Tamlamanın tamamına. Anlaştık mı? Güzel. Bir de şöyle bir şey diyeceğim size. Belirtisiz isim tamlaması ile ilgili. Ne diyeyim? Bu normalde isim tamlaması. Ama öyle bir şey ki bir ismin önüne gelip sıfat görevinde, sıfat pozisyonunda, sıfat konumunda kullanılabilir. Ne demek istiyorsun hocam? El, emek. El isim, emek isim. Desem ki el emeği. Ne oldu? Birinci ek almadı, ikinci ek aldı. Buna ben ne diyorum abi? Belirtisiz isim tamlaması diyorum. Desem ki el emeği işlemeler, bu da isim. Nasıl işleme? El emeği işleme. Ne oldu? Sıfat oldu. Bak ad tamlaması dediğimiz kısım sıfat oldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ad takımı sıfat görevinde kullanılmıştır? Mis gibi soru işte. Anlaştık mı? Bir konuşmacıda olması gereken temel özelliklerinden biri de ikna kabiliyet i. Birincisi ek almamış, ikincisi ek almışsa buna biz ne diyoruz? Belirtisiz. Toz ek yok. Hal i. Ek var mı? Var. Ne olmuş oldu? Belirtisiz isim tamlaması olmuş oldu. Değil mi?
Peki takısız isim tamlaması tamlayan ve tamlanan ek almazsa ne demiştik? Şurada her ikisi de ek alırsa belirtili, birinci ek almıyor, ikinci ek alıyorsa belirtisiz. Her ikisine de ek aldırmazsam ona takısız, takı yok, ek yok. Tamam mı? Hani at takımı diyoruz ya, işte burada takımı tamamlayacak herhangi bir unsur, birleştirme yapacak ek söz konusu değil. Ha, müfredattan çıkartıldı mı? Efendim çıkartıldı diyorlar. Efendim sorulmuyor diyorlar. Ha, biz gene bu kenara koyalım. ÖSYM sormaz. Bulandırılmış suyun içine bir şey atmaz. Tamam mı? Ama yarın bir gün bir teste çıkar. Hoca anlatmadıydı, öyle olduydu, böyle olduydu demek yok. O yüzden buraya bırakıyorum. Genel olarak bizde kabul gören ifade, ibare nedir dersen şudur abi. Şudur. Tamlayan, tamlayan, tamlananın neyden yapıldığını bildirir. Neden yapıldığını gösteriyorsa biz buna takısız diyoruz. Değilse geçmiş olsun sıfattır diyoruz. Şu anda genel hatlarıyla biz bunu hep sıfat tamlaması olarak alıyoruz. Tamam mı? Olur da bir şey olursa. Ne demek hocam? İşte efendim altın bilezik deriz. Nasıl bilezik? Altın bilezik. Mis gibi sıfat işte bu. Ya da ne dersin? Yün çorap dersin. Nasıl çorap? Yün çorap. Mis gibi sıfat işte dersin, değil mi? Evet. Mesela çelik tencere. Nasıl tencere? Çelik tencere. Mis gibi sıfat. Başka ne dersin? Gümüş bileklik. Değil mi? Nasıl bileklik? Gümüş bileklik. Bu da mis gibi sıfat. Dolayısıyla sıfat tamlaması. Ama diyor ki bazı kaynaklar, eski kaynaklar nereden yapıldığını, neyden yapıldığını gösteriyorsa o zaman ona takısız de diyor. Şimdi denmiyor ama ne olur ne olmaz diye ben kenara bırakıyorum bunu. Tamam mı? Böyle ünlemle. Haydi. Geldik isim tamlamalarının sonuncu kısmına. Zincirleme isim tamlaması. Hani ek aldı almadı mevzu vardı ya. Bunda olay şu abi. Şimdi iki tane tamlama var. Bununla bu. Birleştirdik. Bu da tamlama. İki tane tamlama. Birleştirdik. İşte bir ortaklık söz konusu olmaya başladı ya bu. Hah. İşte bu iki ortaklığın birleştiği kısım iki tane ayrı blok oluşturmak yani. Ne demek istiyorum? Bununla bu bir tamlama. Bu A, bu B. Bu B, bu C. İki tane ayrı blok. Bak iki tane B'ye benim gücüm yetmiyor. Diyor ki bu ikisi bir takım, bu ikisi bir takım. Ama ben bu adamları buraya takım olmaya çağırdım. E B'yi nasıl yapacağım? B'yi yapamıyorum. O zaman bu da diyor ki şöyle yapalım o zaman diyor. A olsun diyor. Ortada kalan B, kenardaki C.
Kesim noktası. İşte bu şekilde olursa ben buna ne diyeceğim? Zincirleme isim tamlaması. Ulan arkadaş, Türkçeyi de hep matematikle anlatıyorsun <laughs> diyeceksiniz ama vallahi her işin bir matematiği var. Bunu yapmak zorundayım. En az üç sözcük dedik. Bakın şimdi hocam ne demek istiyorsun? Bu şuraya çizdiğin şeyin hani dersin ya x artı y eşittir z, işte a artı b eşittir c, buna göre dersin. Şimdi bunun buna göresini anlatmaya çalışacağım. Mesela desem ki yol yapımı. Buraya da desem ki yapım çalışması. Bak demek istediğim şu. Bu A, bu B. Yapım ne? B, C. Şimdi bu bloğun tamamını buraya çağırıyorum. A ne? Yol. B ne? Yapım. C ne? Çalışma. Bak abi. <laughs> Bir şeyi nasıl zorlaştırılır diyorum. Yok zorlaştırmıyorum, kolaylaştırıyorum, merak etmeyin. Yol yapım çalışması. Buna zincirleme diyoruz işte. Tamam mı? Yol yapım çalışması. Yol yapımının çalışması. Hepsini diyebilirsin. Sorun yok. Eki nerede aldıracağın kısmıyla ilgilenmiyorum. Peki bak ne diyor? Süs eşyası. Bir, eşyanın üzeri. İki, süs eşyalarının üzeri küt zincirleme olmuş oldu. Bakınız araya bir şeyler girebilir ha yine devam. Türkiye'nin çarşıları. Bu birinci tamlama. Çarşıların biri. Bu ikinci tamlama. Türkiye çarşılarından biri zincirleme isim tamlaması olmuş oluyor. Anlaştık mı? Okul gezisi. Ne yaptım? Bir. Ne diyorum? Gezi planı. Ne yaptım? İki. Ne diyorum? Okul gezisinin planı dersem zincirleme isim tamlaması. Anlaştık mı? Bu da böyle bir şeydi işte ya. Evet, o zaman ne diyoruz? Tamlamaları ikiye ayırmıştık. İsim tamlaması demiştik, sıfat tamlaması demiştik. Şimdi geldik sıfat tamlamasına. Efendim, B, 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 B. Bir şeyler demiş burada. Çok ilgilenmiyorum. Benim söyleyeceğim tek bir cümle var. O da ne? Nerede ne kadar sıfat varsa orada o kadar sıfat tamlaması var. Kural bu. Bu kadar abi. Ne sıfatı bir önemi yok. Ne sıfatı bulursan o bir sıfat tamlaması. Bak şimdi. Hoşgörülü insan. Nasıl insan? Hoşgörülü insan. Al abi niteleme sıfatı, ilgilenmiyorum ki ne sıfatı olduğuyla. Bu bir sıfat tamlaması. Ne deriz mesela? Değerli, değerli markalar. Değerli markalar geldi bugün toplantımıza. Hangi markalar? Değerli markalar. Birkaç adam. Şimdi birkaç, bak belgisiz sıfat. Hocam bir önemi var mı? Vallahi yok. Hangi sıfat olursa olsun. O zaman birkaç adam dediğim şey de nedir? E bu da sıfat tamlamasıdır. E hocam o çocuk desem abi fark etmez. İşaret sıfatı da olur. Bu da sıfat tamlaması. E başka? E hocam mesela bir iki sokak desek. Ya abi o da olur. Hiç sorun yok. E başka? İşte mesela şöyle demem lazım. Çukurdaki karakter desem Hocam o da olur. Bir sorun yok. E dört zeytin desem. Hocam sayı, o da olur. Yani ne sıfatının olduğunun bir önemi yok. Sıfatı eşkali şu şekildedir diyor. <laughs> Evet, ne sıfatının olduğunun bir önemi yok. Sıfat var mı yok mu? Bizim işimiz bu. Sıfat var, iş bitti. Tamam. Bakalım ne diyor? Ölümden beterdir bu karanlık. Ne yaptı? İşaret. Abi sorun yok, sıfat tamlaması. O gönüller hangi? O. Ne yaptım? Sıfat tamlaması. O aşıkları ne yaptım? Sıfat tamlaması. Bakınız, tatlı gece, ulvi gece fark etmez abi. Komple sıfat tamlaması. Geçtim. Abi bunun dibi yok. Hangi sıfatı alırsan al, bu bir sıfat tamlaması. Ha diyeceğim okey. Ben bir kural koymuştum te en başta. Demiştim ki eğer eğer isim tamlaması ise isim tamlaması ise bu zamir de olabilir. Bu da zamir olabilir. Tamam mı? Yani seçmeli. Tamam mı? Seçmeli. Abi her ikisi de zamir. Her ikisi de zamir de olabilir. Onu da söylemiştik. Neyin nesi, kimin nesi? Bunlar da olur. Çünkü zamirin görevi neydi? İsmin yerine geçmek. E bu isim tamlamasıysa ismin yerine geçebilen her şey olur. Hocam sıfat tamlamasındayız. Evet abi. Sıfat tamlaması. Bak abi kural çok basit. Ne diyorsun? Güzel çocuk. Güzel sıfat. İsim bu olan bu. İsmin yerine geçebilecek şey ne? Zamir. O zaman ne diyorum? Sıfat tamlamalarında tamlanan da zamir olabilir. Doğru mu? Evet hocam. Mesela desem ki ideal çocuk desem. Ne için ideal lan bu şimdi? Şimdi <laughs> evlenmek için olsun o zaman. Şimdi evlenmek için ideal çocuk. Çocuk ne abi? İsim. Şimdi desem ki çocuk yerine bir zamir koy. Biri diyeyim. Biri dersem zamir olur mu? Olur. Evlenmek için ideal biri. Kim? Mert. <laughs> İnanıyor musunuz? <laughs> Bunu kime soralım? Sude'ye soralım. Peki. Sude Hanım, sizce öyle mi? Mesela ne desem? Şöyle diyeyim mi? Fakir kimse. Fakir Hamza. Mesela ne yaptın? Yerine koydun abi. Yerine koyduğun an o ne? Zamir. Hop. Nasıl kimse? Fakir kimse. E bu da sıfat tamlaması. Anlatabildim mi? Güzel. Dostlar, tamlamalar bu kadar. İsim tamlaması dedik, sıfat tamlaması dedik. İsim tamlamalarını dörde ayırdık. Tık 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 özelliklerini söyledik. Buna dair arada ÖSYM'nin sorabileceği kılcal pislikleri de atmaya çalıştık. Yarın nerelerde düşürülebilir üzerine konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Paragrafı sevdiren hoca.